Yargılanan herkes, uyuyan adam, Sayın Yargıcım, uyuyan adam, e, Sayın Mila ve e, Sinem Hanım ve Silvio Berlusconi ve ben.
Söz hakkı. Söz.
Hepimiz Sayın e, Dünya Starı Ajdar Bey'in alnını uzatsın, ilk öpücüğü ben konduruyorum. Canım, canım. Oh, dünyanın en güzel alnı.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür.
Teşekkürler Miraç Bey. Sağ olun.
Sağ olun.
Şimdi Sayın Yargıcım, ben konuşmak istiyorum.
Buyurun söz hakkı Ajdar'ı devam edelim.
Sayın Ee, Sayın Yargıcım, biraz önce Miraç Orbay doğruları söyledi.
Söz hakkı sizde.
Miraç Orbay şu an inşaatlar yapmış benim paramla ve bu paraları e, geçen gün ben de P K'ya tesadüfen düştük onunla. P K yaparken bana dediği şey şu, e, ben dedi e, bir milyar dolar parayı biriktirip sana vermek istiyorum dedi. E, kendisi de kafa sallıyor, bir evet deyin Miraç Bey, evet dedim deyin.
Evet, evet, kesinlikle evet.
Evet. Ha, bana bir milyar dolar vereceğini söyledi. Artı inşaatları da daha önce videoları da bende var. Ee, inşaat videolarını çekip kendisi bizle paylaştı. Bu inşaatları senin paranla yaptık. Hatta ortağı vardı. Ortağınızın adını da buradan söyleyin. Ortağınızın adı neydi?
Sayın Cumali Tüysüz. Cumali Tüysüz. Evet.
Evet, Cumali Tüysüz'le birlikte şu anda inşaat yapıyorlar. Sayın Cumali Tüysüz de onaylamıştır. Bu inşaatlar senin paranla yapılmıştır diye. Onun ötesinde nakit on üç milyar doları şu an kendisi kasalarında olduğunu söyledi.
Yavuz ağlama. Yavuz ağlama.
Ee, ve bu paraların hepsi bana aittir. Mila Dilan'ın şu an salladığı paralar da e, George Soros'un benden çaldığı paralardır. George Soros bu paraları çalıp Mila'ya vermiştir. Jip içinde bütün dünyanın gözü önünde paraları havaya atıp da Ajdar ayak ayak üstüne atıp bu paralar senindir, yeter ki gel benim ol, ben sana aşığım diye naralar atmıştır.
İtiraz ediyorum.
E, bu
Al. Al paralarını al.
bunun da bunun da kadın olduğu Kadın olduğu da belli değil.
Al senin olsun. Al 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 al. Al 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 al.
Zaten kadın değildir.
Al.
Erkekten dönmedir. Yani Bülent Ersoy gibidir. Erkekten dönme bir kadındır.
Sen verdin dönmem için.
Ee, ben seni tanımam bilmem.
İtiraz ediyorum.
Gerçek değil.
Sen bir dönmesin ama bak sen bir dönmesin ama rezil bir dönme olmuşsun.
Parasını da bana verdirdi. Sen bana sakla dedin.
Rezil rüsvan bir dönmesin. Çünkü dönmeli, dönmenin de bir şerefi olur. Sen tam dönememişsin.
Sayın Yargıcım söz hakkı istiyor evet.
Parfümü ben saklayacağım.
Onun öte bırak Silvio
Senden
Sayın Yargıcım.
ya.
dedin.
Bırak Silvio bir dakika. Ondan sonra ben bu kadını tanımam.
Sayın Yargıcım.
Ben bu Mila Mila Dile'yi tanımam. Kendisi Almanya'da oturuyor. George Soros'la sevişiyor. George Soros'la yatağa giriyor. Bunu da biliyoruz. Ee, yüz, yüz bir yaşındaki adamla sevişiyor.
İtiraz ediyorum Sayın Yargıç. Dost sorarsa kendisi sevişiyor.
yüz bir yaşındaki adamla sevişiyorsun, rezilsin.
Sayın Yargıcım. Sayın Yargıcım tam zamanı.
Söz hakkını
İtiraz ediyorum.
Ondan sonra e, burada...
söz hakkı şu an, söz hakkı şu an bende. Ee, lütfen herkes sussun. Şu an söz hakkını Silvio Berlusconi'ye veriyorum. Tamamlayın lütfen Berlusconi.
Teşekkürler Ella. Kimse konuşmasın Sayın Yargıcım.
Yahu benim konuşmam kesiliyor.
Elinizi ayağınızı öper Ella.
Ben daha tamamlamam lazım.
Evet.
Benim konuşmamı tamamlayıp ondan sonra sırasına geçmesi gerekiyor.
Bakın lütfen. Lütfen. Sayın Sayın Stare size saygım var.
Birazdan dinleyin lütfen.
Burada sırayla konuşun.
Lütfen bölmeyin.
Evet.
Birazdan dinleyeceğiz sizi de.
Şimdi dünyadaki ilk live mahkeme ilk önce ikinci bu herhalde bir kere daha yapılmıştı. Orada da biz katılmıştık. Gene burada olmuştu.
İlk önce şöyle söyleyeyim. Italiano Corriere Deportivo Pontaparella ve tüm ben buradan tüm halkımıza, tüm ben burada ölmedi diyor Ella. Ben buradan Pomparella diyor. Şöyle söyleyeyim. Bak bu kadın, Mila dediğimiz kadın, paraları bir yaklaştırır mısın? Lütfen tamamını, tamamını yaklaştırın. İyice açın paraları lütfen Sayın Mila. Bazıları kuduracak o paraları görünce. Sevgili yargıcım, bu paralarla ben öldürülmek istendim. Dünya basınına öldü diye haber edilmek istendi. Bakın Ajdar Anık şu anda konuşacak. Farkındayım, lütfen sussun ve benden sonra söz hakkı alsın. Burada gerçekler konuşulacaksa sevgili yargıç Arellam, ben her zaman buradayım. Ben ölmedim. Bakın kadın çıldırdı, paralar Ajdar'ın kafasına vuruyor.
Yap, yapma, saygısızlık yapma.
Şöyle söyleyeyim. Bir saniye, bir saniye. Sayın yargıcım, bakın. Burada şu anda benim İtalya ve tüm dünya genelinde Ajdar Anık'tan ben bir başbakan olduğum için daha çok milyarlarca sevenim var. Kendisini kim tanır? <laughs> Kadıköy'de, Adana'da, Antalya'da üç beş tane şahıs. Başka tanıyan insan bile yok sayın yargıcım. Kendisini dünya...
Bunların sorunu çıktı ortaya.
Bir saniye, bir saniye bakın.
Bunların gerçek sorunu çıktı.
Dünya starına derin derin konuşma.
Bir saniye, bu bir saniye sevgili, bir saniye, bir saniye. Şimdi bakın. Kendisini tanıyan bile yok. İki tane çikitamuz, bir tane nane nane, hop bir hop bir hop gel nanan.
Onlar da bana ait.
Evet, onlar da Milan'ın şarkıları bu arada bu parçalarda sevgili yargıç Arellam.
Onlar da bana ait. Onlar da bana ait. Bana ait o şarkılar.
Daha önce Frank Caprio vardı.
Evet, kullandığı kelimelerden dolayı yayınımız banlanabilir.
Şöyle söyleyeyim.
Silvio'nun kullandığı kelimelerden dolayı şu an yayınımıza ihlal geldi.
Ee, kesinlikle ki herhangi bir küfür etmiyor ben sevgili yargıcım.
İhlal geldi.
Herhangi bir küfürüm yok.
İhlal geldi. Bunun suçlusu Silvio'dur.
Herhangi bir küfür etmiyor ben. Hayır bakın. Sevgili yargıç Arellam, şöyle söyleyeyim sizlere. Ben, ben şunu istiyorum.
Mahkememizin koruması altında lütfen e, banlanmayacaktır yayın. E, şu an gizli tanık olarak e, dosyamızda bir bir şahit daha var.
E, Nihat Hoca'yı alırsanız kendisi şahittir. Nihat Hoca şahittir sevgili yargıç Arellam.
Bir e, Thomas Baskı bu alabilir miyiz? Ajdar Hanım.
Evet, Thomas Max da gelebilir. Kendisi de burada konuşabilir zaten.
Thomas.
Ben şöyle söyleyeyim. Kendisinin idamını talep ediyorum. Tüm dünyaya, tüm dünya artık bu insanların yok oluşunu izlesin. Ajdar Anık'ın idamını talep ediyor. Ben teşekkürler ederim.
O tüh, o tüh, senin erkekliğine, senin İtalya'na, senin Torino'na, senin sahillerine, senin anlayışına, senin yaşam tarzına, senin seni orada başkan yapan bütün o halkın içine tükürüyorum.
İtiraz ediyorum Sayın Yargıç.
O
Amin.
Sakin ol starım.
tüh, o
Amin. Amin.
Starım sakin, starım.
tüh. Senin gibi başkan yerin dibine bassın. Sen başkanın neresisin?
Amin.
Seni kim tanıyor? Rezil.
Starım sakin olun.
Seni bir yıldır iki yıldır kovaladım.
Ajdar, Ajdar Anık'a,
Kovdum, kovdum, kovdum. Sen geldin mahkemeyi bahane ettin buraya gelmişsin. Bana laf atıyorsun. Rezil Rüsvan, rezil Rüsvan, rezil Rüsvan.
Starım sakin.
O tüh, o tüh, o tüh. Senin zürriyetine.
Starım sakin ol.
Evet.
Şerefsiz.
Starım
Amin.
Mister Ajdar'a kimse, hiç kimse ama hiç kimse
sakin.
Teşekkürler Ella.
idam isteyemez.
Teşekkür.